In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kılıç oyunu videosu çekeceğim. Evet. Atla dedim bunları. Arkadaşlar ben zaten oyunu biliyordum. Ben saldırdım arkadaşlar. Zaten bu Mehmet de bir şey yapamıyor bize. Evet arkadaşlar. Ahmet'e bakın. Çok iyi saldırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kale okçusuyla bile saldırıyorlar. Düşman takviye çağırmış arkadaşlar. Bundan tek bir tane okçudan takviye olmaz bence. Arkadaşlar takviye dediğimiz yani adam çağırmak demek bir sürü. Ama onlar takviye çağırmamış. Evet arkadaşlar yendik. Ve okçumuz okçumuz açılmış oldu. Arkadaşlar ben aslında oynuyordum bu oyunu. Ben baştan başladım oyuna. Sonradan öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar Ahmet'in kaskına verdim ikisini de ben. Atla dedim ben arkadaşlar. Hemen. Geliyorlar arkadaşlar. Hemen bir şeyler yapmamız lazım. Arkadaşlar öttürürüz onları biz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atıyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ne olur abone olun ve like atın. Bunları yaparsanız ben de daha çok video atmaya devam ederim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötüler ya. Öttürüyoruz onları resmen. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi öttürüyoruz biz bunları. Bir tane de okçu çağırdım. Arkadaşlar okçuyu sildim ben. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gelmişler ya.
Hiç adamlar yok ya. Saldırdım ben arkadaşlar. Heykelle de savunma yapacağız. Ve arkadaşlar yemek var. Aha iki kişi geliyorlar. Arkadaşlar öttürüyoruz, öttürüyoruz. Arkadaşlar o kadar kişi geliyor. Yani yenemezler onu. Öttürürüz biz gene. Ve gene olduğu gibi öttürdük. Ve yendik. Arkadaşlar tam K dediğimde dediğimde arkadaşlar reklamlar çok gıcık. Vallahi gıcık. Arkadaşlar gıcık bu reklamlar. Arkadaşlar. Şimdi bunları ben bir tanesini Ahmet'in baskını, bir tanesini de madenciye. Arkadaşlar bunlar çok kolay. Çok kolay. Efsane kolay. Kolay, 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 kolay. Arkadaşlar şarkı yaptım bu arada. Kolay, çok kolay, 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 kolay. Şimdi Ahmet yapacak. Tam kafadan şöyle altmış dörtlük. Güzel altmış dörtlük ya. Dayı ne diyorsun ya, Allah Allah. Oradan konuşuyor dayı da. Allah Allah ya. Arkadaşlar düdük çalıyorlar. Bir şey oldu herhalde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar full kılıççı basıyorlar. Hemen yenmemiz lazım bunları. Çünkü o kadar zamanımız yok. Arkadaşlar. Bu zor günde bunu başarabiliriz. Arkadaşlar saldırdım hemen. Gidiyor Ahmetlerimiz. Arkadaşlar kasları olduğu için bir de kasları var. Kaslı olduğu için Ahmetlerimiz. Ahmetlerimiz biraz daha güçlü. Arkadaşlar geri çekildim ben. Birazcık Ahmetlerimiz biriksin. Sonra saldırıya geçeriz biz. Arkadaşlar bu Ahmet burada bekliyor. Ne yapıyor? Orada böyle bekliyor. Bizim Ahmetler de şınav çekiyor orada. Mekik çek ne oğlum mekik. Arkadaşlar ben günlük spor, spor yapıyorum bu arada. Arkadaşlar saldırdım gene ben. Ben malım yani öyle saldırıyorum direkt. Hemen bitsin diye video. Arkadaşlar çünkü de sekiz dakika oldu bile. Birazdan takviye çıkarırlar arkadaşlar. Birazdan. Aha. Düşman takviye çekmiş. Takviye neyse takviye. Dak. Dak. D ile başlatıyor. Takviye. Arkadaşlar. Ve yıktık arkadaşlar. Bu kadar basitmiş bu. Keşke biraz daha geç saldırsaydım.
Belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Reklam
Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbimi ver geri boşluk var.
Ah, dert başı vurdu bir gülmedim halen ah. Dargınım düşlerim olmadı hiçbiri ah.
Arkadaşlar reklam bu güçlendirme puanlarını bin bir tane Ahmet'e, bir tane Mehmet'e vereyim. Ve arkadaşlar videoda burada bitmiş olsun. Görüşürüz ve bay bay.